Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Bolu Belediyesi ömür boyu glütensiz beslenme zorunluluğu bulunan çölyak hastalarına destek olmak amacıyla paketli gıda dağıtımı gerçekleştirdi.
Desteklediği için çölyak hastalıklarına olan.
Piyasada bulunması zor olan ve yüksek fiyatlarla satılan glutensiz ürünler ömür boyu diyet yapma zorunluluğu bulunan çölyak hastaları için hayati önem taşıyor.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Şehirde bulunan çölyak hastalarının gıda ihtiyaçlarına destek olmak amacıyla Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın talimatıyla ilk etapta Bolu Belediyesi Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü'nde kaydı bulunan 50 çölyak hastası vatandaşa paketli gıda yardımı yapıldı.
Emeği geçenlerden herkesten Allah razı olsun.
2 senedir eşinin çölyak hastalığıyla mücadele ettiğini belirten bir vatandaş ise glutensiz ürün bulmanın hem zor hem de pahalı olduğuna değiniyor.
Eşim Halime Çimen, 35 yaşında. İkinci senemiz. Duyar duymaz buraya geldik. Geçen sene başvurmuştuk. Bizi desteklediği için, çölyak hastalıklarına olan insanlara desteklediği için çok teşekkür ediyoruz. Siz ürünleri bulmak çok zor. Her tarafta yok. Çölyak haftası olduğu zamanlarda marketlerde bulabiliyoruz ancak. Ekmek asıl ihtiyaç. Makarna da güzel güzel bir şey. Allah razı olsun. İyi düşünülmüş.
Belediyeden yapılan açıklamada ise il genelindeki diğer çölyak hastalarının da Bolu Belediyesi Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü'ne müracaat etmeleri halinde paketli gıda yardımından yararlanabileceği belirtildi.